Günaydın arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Mezuniyet fotoğraf çekimi var. Onun için hazırlanacağım. Sabah kalktım, kahvaltı falan yaptım. Sonra bu nemlendiriciyi sürdüm. Sonra üstüne bu güneş kremini sürdüm. Şimdi allık süreceğim. Bulabilirsem. Allığım bu. Rengi de Word. Ben allığı arkadaşlar elime sürüyorum önce. Şey gibi oldu. Şampuanı nasıl sürüyorsun? Neyse. Böyle elime sürdükten sonra elimle dağıtıyorum. Çünkü daha güzel dağılıyor gibi geliyor. Fırçayla dağıttığımda bu kadar güzel olmuyor. Dağıtıp geleceğim. Tipime bakın. Şimdi Rare Beauty'nin highlighter'ını kullanacağım. Bunun rengi Enlighten, beyaz olanı. Bunun pembe olanı falan da var ama bence güzel gözükmüyor onlar. Yani bu bayağı güzel duruyor sürdüğümde. Bunu da yine elime alıp şu şekilde. Bugün biraz fazla süreceğim highlighter çünkü parlayalım yani. Şuralarımı süreceğim bunda. Bakın arkadaşlar. Bayağı güzel oldu. Şimdi göz altıma kapatıcı süreceğim. Bu Flormar'ın Stay Perfect. Galiba en açık numarası 001 yazıyor. Ay, elimde highlighter kaldı. Oh, bol bol parlayalım. Bunu şöyle göz altıma sürüyorum. Sonra bunu direkt olarak dağıtıp biraz fazla sürdüm. Neyse, bence bugün sorun olmaz yani. Direkt şu Fit Me'nin pudrasıyla gözümün altını sabitleyeceğim. Sonra aynısını bunu yapıp direkt sabitleyeceğim. Böyle yapınca daha güzel oluyor çünkü dolmadan direkt sabitlemiş oluyorsunuz. Acelem de var. Bakın şu an saat 10'a 13 geçiyor. Benim 12'de Yıldız Parkı'nda olmam lazım. Üsküdar'da oturuyorum. Vapura bineceğim falan da filan. Şu an konuşmadan bitirmem lazım bu makyajı. Okey ya, kötü değil. Şimdi burnumun ucuna şu highlighter'dan geçeceğim. Sadece kapağını gösterebiliyorum çünkü kırık. Wet n Wild'ın Mega Glow.
Bu şekilde parlatıyorum. Şu an göz makyajı ne yapacağıma dair en ufak bir fikrim yok. Bu Like'ın setting spray'ini sıkacağım. Sonra bunu biraz kurumasını bekleyeceğim. Sonra göz makyajı için açacağım tekrar. Şimdi maskaramı sürdüm. Göz makyajına karar verdim. Siyah farla eyeliner çekeceğim. Şu içine de çok hafif böyle bir beyaz yapacağım. Şimdi tabii çok bulaştırdım da. Ben bu arada normal likit eyelinerla çekemiyorum, beceremiyorum. Bu şekilde alıyorum. Bayağı incelttikten sonra bu fırçayı. Sonra bu şekilde uzatacağım. Allah'ım inşallah kötü olmaz. Oğlum ellerim titriyor. Çok korktum. Bir dakika. <laughs> Kötü mü oluyor? Çok kötü oluyor. Bir dakika. Bir dakika, çok kötü oluyor şu anda. Çok kalın oldu. Bu ne? Bir dakika. Yok be, o kadar kötü olmadı. Uzaktan bakınca kötü değil. Neyse, halledeceğiz bir dakika. Diğerine de yapayım. Şimdi diğerini yapamazsam Allah'ım çok kötü olur. Dur. Uzaktan bakayım. İyi ya, tamam ya. Üf, zaten kamerada belli olmayacak ki. Şimdi dahiyane planım geliyor. Hazır mısınız? <laughs> Gösterilerde hep böyle buranın içine beyaz sürüyorum. Ben kendi tırnağımmış gibi kullanıyorum bunu da yani. Umarım kırılmaz, bir şey olmaz. Kafama göre yaptım ama bence güzel oldu. Ceylan gibi oldum kız. Benim yeşil çayım vardı. Unuttum. Neyse. Şu an buna vaktimiz yok. Benim bu akşam dansım var arkadaşlar bu arada. Yani makyaj temizleme bir şey götürmeli miyim yanımda? Gelinin kız kardeşi mi oldum şu anda? Makyajım bitti. Ve böyle bakın uzaktan. Bence güzel oldu bu arada kız. Şimdi derler çok egoist bu kız diye ama değilim yani. Neyse, şimdi telefonumu şarja takmam gerekiyor. Saçımı yapacağım. En son final takıları falan da takacağım. Takı ne taksam bilemedim bu arada. Şu uzun kolyeyi takabilirim. Deneyeceğim. Bütün her şeyimi hazırlayıp geliyorum.
Tatlı oldu. Altına da Converse'leri giyeceğim. Çünkü yani topuklu falan giyemem. O yüzden oraya gidince size vlog çekeceğim. Görüşürüz.
He, nasıl gideceğiz dönüşte?
Arkadaşlar şimdi geldik.
Benim midem bulanır oğlum vapurda.
Tırnaklarını göster.
Kanka 5 nereye gideceksiniz?
Soğan niye?
Vapurla.
Bahçelere.
Bahçeli
Biz dönüşü...
Küfür etmeyin, vlog çekiyorum. Ben buraları bipleyeceğim.
Bip.
Kamera bize döndüğü gibi bip sesi gelsin amına koyayım.
Baba bölmüyoruz.
Sabah Oscar'a mamasını verdim ilk. Sonra makyaj yapmaya başladım.
Oscar şöyle.
Saçımı da yaptım.
Oğlum çakmak
Sen de çeksene.
Ya kapayın çenenizi.
makmak mı istesek?
Sabah uyandım bir posta. Ben ne açacağım ne yaptım sabah?
Tamam, herkes sırayla anlat.
Tamam anlat. Sonra makyajımı yaptım. Makyajım böyle oldu.
Oğlum bunlara iş olmamız lazım.
Nasıl olmuşuz?
Ben de bunu...
Çakmak falan mı istesek?
Gel Berk yanıma.
Ben atayım ilk başta.
Erkek gelince mi istedin zamana koyayım?
Tamam sen anlatma.
Belki şuradan.
Neyi lan?
Islak mendil şey kaldı.
Neyi?
Şuradan gel.
Ne yapalım bize? Oğlum ya.
Şu
Abiyle konuştum. Sonra Muhsin abisi aldı bizi.
Kim o? Beni niye almadı mesela?
Evet Muhsin. Senin niye Mustafa'nın abisi geri zekalı.
Bana alacak dedi de.
<laughs> Hasan.
Evet.
Çok iyi değil mi?
Kanka çok güzel olmuşuz.
Berk.
Ha.
Makyajımı yapamadım. Güneş kremim bitmiş.
Ben nasıl oldum?
Çok zorlandım yaparken.
Yani bana desenize korumanız gibi durayım diyor.
Berk Bey.
Koruma tuttuk diye.
Arkadaşlar koruma tuttuk 2 tane. Bizi koruyacaklar bugün.
Bu değil oğlum koruma bu.
Ha?
<laughs> Sapık oğlum bu.
Ben arkadan ses yapacağım.
Kulak ASMR.
Tamam ben de şey yapacağım.
Kulak yeme ASMR.
Bir daha yaptım, susun.
Aynen.
Uyku meditasyonu. Hasan tribe girme, Hasan
Ya Hasan ya.
Hasan bozdun ya.
tribe girme, Hasan tribe girme.
Evet arkadaşlar.
Fotoğraf çekimi çok heyecanlıyız gerçekten.
Şimdi fotoğraflarımızı çektirdik. Berk sen daha çektirmedin değil mi?
Ben şimdi çekeceğim birazdan.
Ben çektirdim.
Babür karı gibi bir saatte çektiremedi.
Ya evet.
Biraz geylik var sanki. Doğru mudur hocam?
Bak
Biraz mı?
Hocam doğru mudur?
herkes kundura giymiş. Babür spor ayakkabı giymiş.
Ben de kundura giydim.
Biraz topluk var sanki.
Biraz
Doğru mu?
Ben de kundura giydim.
Bu arada
Bu da Sude çok güzel.
Tengri'ye göte.
Bence bayağı iyi olmuş ya. Kundura giysen daha kötü olur.
Bu da Adar.
bak. Tam bir kadın ayakkabısı.
Babür lacivert giymiş. Marjinal olacak.
Ama müthişim ya.
Senin ayakkabın çok kırışmış. Ben
En iyisi benim ayakkabı.
Bok gibi.
Converse bakın arkadaşlar.
Converse.
Benimki güzel bu arada. Ben bayılarak aldım.
Evet. Ne söylemek istersiniz vloguma?
Kanka vallahi çok eğleniyorum.
Altındaki mi?
Kanka kafam çıkmıyor ya.
Ben bunu zaten istiyordum.
Çıkıyor.
İndirim yok demiştim. Bana oradaki kadın var ya ilgilenen.
Eğleniyorum. Güzel. Lisenin son günleri.
Sonra baktı indirim çıktı ya, çok iyi oldu.
Evet, mezun oluyoruz.
Kadın bana yürüdü bu arada.
Biraz üzgünüz. Hafif bir kalp kırıklığı.
Ben de çok üzgünüm. Sen ne demek istersin Sude vloguma?
Bir de bir şey daha diyeceğim. Bir de Elvin'in boklu tırnakları.
Ya! Arkadaşlar çok sıkıldım.
Bitti.
Sude yine sıkıldı.
4 sene bitti.
Benim taklidi yapsak izlenir bu arada videosu ha.
Sude yine sıkıcı.
Berk, vloglara başlıyor muyuz?
Adar, sen ne söyleyeceksin?
Ne söylemem lazım?
Genel hayatla ilgili.
Bir saat falan dedi.
Bir ay kaldı sınava.
Böyle daha güzelmiş var bunu giyince.
Ama kaldı yani.
Daha var oğlum, daha var. Bitmiyor amına koyayım, bitmiyor
Gireceğiz biraz.
Neyse,
kanka.
Ünlüler hep böyle yapıyor ya.
yeter.
Oğlum sizden...
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Mezun oluyoruz anasını. Bakın arkadaşlar, bakın fıskiye. Şimdi biz fotoğraf çektirdik.
Yapıştır şunu şuraya.
Arkadaşlar şimdi biz fotoğrafları çektirdik. Biraz takılıyoruz buralarda. Bakın fıskiye var arkamızda da. Hasan gel. Gel gel. Ortamıza gel. Kanka. Kanka şu kartı şey yapmadık ya.
Oğlum ben sığmam ki buna.
El salla. Öpücük at bir de.
Yok.
Ya dil çıkaracaktı. Kanka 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 kanka.
<laughs> Gel güneşe doğru.
Çok tatlıyız. Elvin. Arkadaşlar şimdi akaretlere akıyoruz biz.
Benim dansım var.
Saat kaç ki aşkım?
Bilmiyorum, 4 falan galiba.
Tamam sen gitme bugün dansa.
Hayır.
Sen bugün dansa gitmiyorsan birlikte eğleniyoruz.
Olmaz. Bugün dansa geç kalacağız.
Bugün dansa gitmiyoruz.
Bay bay.
Bye.
10, 3, 2, 1.
Düzgün pozu.
Ay düşeceğim. Don't.
Don't.
Don't do that.
Don't believe me.
Berk bir daha içsene.
Şimdi. Şunu alsana Adar. Adar Baba Pro. <laughs>
Tutsana kız, ben de içeyim.
Evet arkadaşlar şimdi Üsküdar'a gidiyoruz. Vapura bindik. Burada Babür var.
Tamam hadi vlogu hadi hadi.
Sonra burada Hasan. Şimdi Hasan fotoğraf çekinmek istiyor.
Berk kusuyor. Berk.
Berk gemilere dayanamıyor arkadaşlar.
İyi değil, iyi değil.
Teknelere kusuyor hep.
Benlik değil hocam.
Üzücü.
Kanka yamuk çekiyoruz şu an.
Tamam yeter. Biraz da orası.
Yeter hadi.
Sude kafayı getir, Sude kafayı getir.
Biraz da burası.
Tamam çıkıyor.
Ayağını koy, bak şimdi. Şimdi bekle, bekle, bekle.
Geçiş yapacağım ben orada.
Tut şimdi kanka. Çek bir anda.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Bu girişini böyle
Bizim şey videoyu hatırlıyor musun? Yemekteki.
Hepinize merhaba. Sen ayakta mı?
Bir an düşersin.
Oğlum düşüyor lan. Düşerse tutacağım. Düşüyor oğlum.
Tamam adam.
Kendini şaraba, yeme aşkı
Hadi gel dönek. Yanındayım. Ne dönüyor? Ben şey döneceğiz sandım. Tamam o zaman birlikte tekrar. Bunlar ne yapıyor?